Herkese Özgür Yorum programından iyi akşamlar. Bu akşam 15-16 Haziran tarihinde İstanbul'da gerçekleştirilen İşçi Sempozyumunu tartışacağız. 15-16 Haziran'da Büyük İşçi Direnişi'nin yıl dönümünde gerçekleştirilmişti bu sempozyum. 21. yüzyılda işçi sınıfı ortaya çıkan tartışmalar, arayışlar, eğilimler şiarıyla düzenlenen sempozyumu Birleşik İşçi Hareketi, Dimter-İş ve Kadın İşçinin Sesi örgütlemişti. İşçi sınıfının durumu, üretim sürecindeki değişiklikler, kadın işçiler, örgütlenme sorunları gibi birçok konuda tartışmalar yapılmıştı bu sempozyumda. Evet, bu nedenle bu akşam Özgür Yorum'da bu sempozyumdan hangi sonuçlar çıktı, ne tür perspektifler ortaya çıktı, bu konuları tartışacağız. Konuğumuz Birleşik İşçi Hareketi Sözcüsü Meliha Kayacı olacak. Evet, Özgür Yorum başlıyor. Merhaba, programımıza hoş geldin. Sesini alamıyoruz.
Hoş buldum, kolaylıklar diliyorum. Mikrofonu kapalıymış.
Evet, teşekkürler. Şimdi 15-16 Haziran'ın tam da yıl dönümünde gerçekleştirildi bu sempozyum. Evet, bir dizi tartışma yürütülüyor. İşçi sınıfının durumuna dair, yapısına dair ya da örgütlenme sorunlarına dair. Size sormak istiyorum. Bu sempozyumu gerçekleştirme amacınız neydi bu süreç, böylesi bir süreçte?
Sizin de belirttiğiniz gibi aslında 22-23 Haziran tarihlerinde İstanbul'daki sempozyumumuzun amacı işçi sınıfının içinde olduğu durumu biraz gözden geçirmek, işte tarihsel süreci bir gözden geçirmek, direnişlere, eylemlere bakmak bir yanı, bir yanı da ama bugününü tahlil etmek. Yani işçi sınıfı nasıl, hangi durumda, hangi koşullarda ve hangi koşullarda çalışırken bu koşulların daha da ağırlaştığı bir süreç söz konusu. Biraz bu sürece birlikte bakmak istedik. Esasında sempozyumda da zaten hani birinci gün biraz daha pratikte direnişleri gündeme alırken, geçmişten günümüze direnişleri gündeme alırken, işte son yıllardaki direnişleri, deneyimleri gündeme alırken, ikinci gün aslında daha nasıl ve ne yapmalıya yoğunlaşan bir sempozyumdu. O anlamıyla da biraz ikinci gün daha ağırlıklı olmak üzere emperyalist küreselleşme sürecinde emperyalist devletlerin sermayeyi kurtarma taktikleri ve bu sermayeyi kurtarma taktiklerinde esasında da hem işçi sınıfına dönük şeyleri görüyoruz. Saldırganlığın daha da arttığını görüyoruz. Emek sömürüsünün daha yoğunlaştığını görüyoruz. Bunların tahlil edildiği bir şey söz konusu. Bir yoksullaşma krizi diyebileceğimiz bir krizle karşı karşıya. O anlamıyla da emek sermaye çelişkisini, devlet halk çelişkisini daha da net tartıştığımız ikinci gün olmuş oldu. Bunların daha görünür hale geldiği, yani işte göçmen mülteci sorununu hem bir insan hakları sorunu hem dünyada savaşların yarattığı bir sorun hem de sermayenin kendisini koruma amaçlıyla oluşturmuş olduğu bir sorun olarak ve işçi sınıfına yansımalarını daha net bakmış olduk. Kronik işsizlik diyebileceğimiz bir şey artık sermayenin saldırı biçimleriyle daha da arttığını görüyoruz ve bunu tespit ettiğimiz bir durum ortaya çıkmış oldu. Genç işsizliği görüyoruz, gençlerdeki umutsuzluğu, geleceksizliği görüyoruz ama bir taraftan da işçi sınıfı içerisinde genç dinamik bir işçi sınıfı yapısı da oluşmaya başlamış. O anlamıyla buradaki sorunu da irdelemek gerektiğini de düşünmüş olduk. O nedenle işte yani şeyden tutalım da okullardan tutalım da işte üniversitelere kadar niteliksiz eğitimin aslında sermayenin de özel hedeflediği ve bu anlamıyla özel bir şey yarattığı, yani genç işçi kitlesini yaratmak için özel bir şey çaba içerisine girdiğini görebiliyoruz. Kadın işsizliği, kadın yoksulluğunun daha da ağırlaştığı bir dönemi çok görebiliyoruz. Sermayenin saldırılarında çok yoğun bir doğa katliamını görüyoruz ve doğa katliamı aslında hem bir doğanın talan edilmesi şeklinde oluşurken bir taraftan da köylü nüfusunun aslında mülksüzleştirilmesi olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. İkinci gün başlıklarımızda bu anlamıyla daha Yoğunlukta işçi sınıfının şu anki yapısı, bu saldırganlık, bu vahşi sömürü karşısında nasıl bir durumda diye gözlemlemek istedik, bakmak istedik. Genel bir tablo çizebileceksem aslında biraz bunların bir bütünü yansımış oldu. Daha da sayabileceğim şeyler söz konusu ama bir bütünden daha özele, işçi sınıfının örgütlenme araç ve biçimlerine bakmış olduk. O yüzden de ikinci gün daha ne yapmalıya, nasıl yapmalıya yoğunlaştığımız bir şey oldu diyebilirim, gün oldu diyebilirim.
Şimdi zaten oralara da geleceğiz. Ben öncelikli olarak ikinci sorumda şunu sormak istiyorum. Yani yer yer ekrana getiriyoruz tabii sempozyumun nasıl geçtiğini, atmosferin nasıl olduğuna dair bir fikir veriyor ama senden dinlemek istiyoruz. Yani sempozyuma ilgi nasıldı, katılım nasıldı, genç işçilerin katılımı, kadınların katılımı ve keza sempozyumla kurdukları ilişki nasıldı? Bunlara dair neler söylersin?
Ya öncelikle evet, burada da bu görüntülerden de anlaşıldığı gibi oradaki bulunan basın emekçilerine, özellikle de Özgür TV basın emekçilerine teşekkür ediyoruz. Her iki günü de anı anına yansıtmaya çalıştı. Şimdi her iki gün bakımından da biraz bayram sonrası hala tatilin bitmemiş olmasının bir etkisi vardı. Ama buna rağmen ilk gün özellikle genç, dinamik bir izleyici kitlemiz söz konusu, soru soran, işte sorgulayan, o anlamıyla tartışan bir kitle de söz konusuydu. Etkileşimli bir sempozyumdu diyebilirim. Evet, iki gün boyunca ve 7, 8, 9 saat gibi bir süreç düşündüğümüzde aslında bu kadar canlı, dinamik olabileceğini biz de hiç düşünmemiştik ama evet, en başından sonuna kadar bütün oturumlarda sıcağa rağmen, boğucu sıcağa rağmen bütün oturumlar canlı, dinamikti. Genç, birinci gün özellikle genç işçi ve gençlik katılımı daha ağırlıktaydı. Kadınlar da söz konusuydu. Sendikacıların, işte değişik devrimci sosyalist örgütlerin katılımları iyiydi. Bu anlamıyla canlı dinamik bir tartışma oldu diyebilirim. İkinci günde aslında biraz sayımız düşmüştü ama gene canlı dinamik, yani en başından sonuna kadar dinleyenler de olduğu gibi işte bazı başlıklarda özel bir gelip izleme, dinleme gibi bir şey de söz konusuydu. Bir şey hali vardı, yani bir daha dikkatli, işte anlamaya çalışan, o tartışmaları merak eden bir tabloda çıkmıştı ortaya. Özellikle ikinci gündeki tartışmalarda işte göçmen işçilik,
Hı hı.
tartışması, sonra yapay zeka tartışması, ekoloji ve işçi sınıfı tartışması, işte devrimci örgütlerin nasıl yapmalı, ne yapmalı tartışmaları çok daha aktif dinlendi, çok daha can kulağıyla dinlendi diye düşünüyorum. Ve buradan da hani içeride, salonda, salon dışında, aralarda tartışmaların daha da devam ettiği, hala da devam ettiği şeyler söz konusu. Geri dönüşleri konusunda hala insanlar hani yazıyorlar. İşte orada izleyenler, gerek salonda izleyenler, gerek de salonda izleyemeyip canlı yayınımızdan takip edenler hala yazıyorlar. Evet, önemli bir süreçti, önemli bir şeydi. Çok yoğundu. Bütün başlıklar bakımından çok merak edilen bir süre şeydi, sempozyumda diye hala yazanlar, fikirlerini belirtenler var. Biraz belki hani hem bayram sonrasının şeyini yaşamış olduk hem de bir yani çok başlıklı işte bazı şeylerde gerçekten hani merak ettiğimiz konular ama zaman darlığı diye de söylemler vardı. Evet, bunlara katılıyoruz. Yani biraz zaman darlığı hem anlatımları hem soru kısımlarını biraz sınırlandırdı, kısıtladı diye söyleyebilirim.
Hı hı.
Kadın başlığı, kadın işçi, feminist kadınlar, sosyalist kadınlar ve sosyalist kadınların kadın işçiye yaklaşımı başlığı çok daha canlı, dinamik sonuçlar getirdi.
Evet.
Yani hem sunumlar esnasında hem sunumlar sonrasında ki yapılan tartışmalarda bu alanın çok özel örgütlenmesi gerektiği sonucu aslında çıkmış oldu. Biraz daha geniş anlamda işçi sınıfı içerisinde kadınlar ne yaşıyor, nasıl yaşıyor ve mücadele araç ve biçimleri neler üzerine tartışmalar yürütülmüş olsa da sonucunda aslında kadın özgürlük mücadelesinde cins bilinciyle kuşanmış kadınların aslında sınıf bilinciyle de kuşanarak aslında toplumsal bir devrimin en büyük kitlesi olabileceği üzerine fikirler belirtilmiş oldu. O anlamıyla kadın başlığı her bir başlık değerli ama kadın başlığı başka bir önemli bir yerde durdu diye düşünüyorum. Daha ilgiyi, daha alakayı çeken bir yerde durdu diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Kadın başlığı ayrıca da olacak.
Söylenebilecek.
Şimdi işçi sınıfının içerisinde bulunduğu duruma dair, mücadele potansiyeline dair nasıl tartışmalar yapıldı, ne tür perspektifler çıktı? Biliyorsun bu konuda çokça tartışmalar yapılıyor. Çeşitli bileşenler, partiler, örgütler, yapılar, kişiler, bireyler çok tartışmalar yürütüyorlar senin de bildiğin gibi. Dolayısıyla bu konuda ne demiş oldu sempozyum? Ne dersin?
Aslında şöyle, işçi sınıfının yaşadığı durumu, tabloyu bir ortaya sermiş oldu, net olarak ortaya sermiş oldu. Yani işte gerçekten bir işte emperyalist küreselleşme döneminde sermayenin, kapitalizmin bir varoluşsal krizi ve bu krizde sermayeyi kendisini kurtarmak için tamamen bir işçi sınıfına yönelen, işçi sınıfı kazanmış haklarına, her şeyine yönelen, ucuz emek cenneti yaratmaya çalışan bir tabloda bunun karşısında işte şöyle bir şey de söz konusu olmuyor. Yani sineye çeken, bunu işte görmezden gelen bir sınıf tablosu da aslında açığa çıkmıyor. Tam tersine yeni arayışları olan bir işçi sınıfı ortaya çıkıyor. Yani işte son dönemde hepimizin bildiği gibi işçi sınıfı kendi öz örgütleri sendikalara işte daha statükoları aşmış, daha böyle fiili meşru mücadeleyi kendi önüne koymuş sendikalara yöneliyor. Bu anlamıyla işte bir oturumumuzda ki deneyimler aslında şeyi göstermişti, işçi sınıfının yönelimini daha net göstermişti. Yani fiili meşru, kendi hakkı için sokağa çıkan ve her türlü yasal sınırların dışında yeni bir mücadele biçimi ortaya koyan sendikalara dönük bir talebi var işçi sınıfının. İşçi sınıfı içerisindeki kadın işçilerin özel bir bilinçlenme süreçlerinden söz edebiliriz. Bütün bu saldırılara karşı aslında birleşik, örgütlü bir yapının oluşması gerektiği sonucu da aslında ortaya çıkıyor. Çünkü şöyle bir şey olmuyor. Yani işte işçi sınıfının sorunları aslında bir toplumsal sorunların bir bütünü haline almış durumda. O anlamıyla da hani yoksullaşma krizi diye de tarif edilen ve bir başlığımızın da konusu olan bu şeyde de net olarak gördüğümüz gibi evet, işçi sınıfının hakları gasp ediliyor. Ama özel bir politika söz konusu. Yani her türlü sermayeyi kurtarma politikaları tartışılırken aslında bir bütün toplumun bütün kesimlerinin tam bir yoksulluk ve yoksulluğa itildiği bir süreç. Bu anlamıyla da işte işçi sınıfının öncülüğü, önderliği daha fazla tartışılmış oldu ve buradan aslında kapitalizm ve emperyalizmle savaş halinde olması gereken işçi sınıfının hala işte kendi öz örgütleriyle buluşamama, kendi öz örgütlerinin işçi sınıfıyla buluşamama sorunları daha fazla tartışılmış oldu. Ve bu Tırnak içinde kriz halinin nasıl aşılabileceği üzerine biraz tartışmalar yürütülmüş oldu. Evet, işte gerek her türlü yol, yöntem, yani tarihten günümüze gelmiş işte fabrikalar içerisinde, işçiler içerisinde örgütlenmek, dışarıda bilinç taşımak, işte kendi öz örgütleriyle buluşturmak gibi her türlü yol ve yöntem tartışılmış oldu. Bu anlamıyla da aslında bir arayış hali devam ediyor diyebiliriz. Yani böyle tam bir şeyi bulmuş değil, çözüm yolu, yöntemi bulmuş değil ama bir arayış hali, bir sorgulama hali, nasıl olabilir hali tartışıldığını söyleyebiliriz. Bu aslında bir bütün, birçok örgüt bakımından, birçok araç ve biçim bakımından da bu böyle. Yani bazen bazı araçların gelip bir işte sınıra dayandığını da görebiliyoruz ya da küçük küçük de olsa hareket halinde de olabildiğini de görüyoruz. Ama bir taraftan da bir arayışın devam ettiğini de görüyoruz. Bu anlamıyla da daha adını tam olarak evet bulduk diyebileceğimiz bir yol ve yöntem, biçim yok ama sonuçta işçi sınıfını örgütleme, bilinç taşıma, mücadeleye sevk etme araç ve biçimleri ne kadar çeşitli, değişik, farklı olduğu koşullarda aslında işçi sınıfının yöneliminin de olabildiğini görüyoruz. Bir bütün belki biraz eksik de olabilir ama ortaya çıkan tablo biraz böyle bir şeydi diye ifade edeyim.
Hı hı. Şimdi şunu soracağım Meliha hemen arkasından. İşçi sınıfının örgütlülük durumu ortada, oldukça düşük, son derece düşük düzeyde, yüzdeyle örgütlü. Sendikaların durumu da ortada. Maalesef ki mücadeleci sendikaları dışında tutacak olursak bürokratik sendikacılık egemen. <coughs> Pardon. Dolayısıyla yani bu koşullar içerisinde yani kadınların durumu söz konusu olduğunda da çok daha geri bir durumda. Örgütsüz çok sayıda kadın işçi var. Bu konuda sempozyum nasıl sonuçlar çıkardı? Hem kadın işçilerin durumuna dair hem örgütlenme perspektifleri söz konusu olduğunda, araçlar, biçimler söz konusu olduğunda ne demiş oldu sempozyum?
Şöyle, yani sınıfın bir yarısı olan kadın işçiliği, kadınlar söz konusu olduğunda ama bunu görmeyen, bunu tam layıkıyla hakkını vermeyen bir durum söz konusu. Bu anlamıyla sempozyumun sadece bir böylesi bir kadın oturumunun olması tabii ki her bir katılımcılardan tutalım da işte canlı bağlantılara bağlananlara kadar hepsi merakla izlediği, merakla anlamak istediği bir başlıkta oldu aslında. Yani biraz deneyimleri incelemiş olduk. Bu deneyimlerde Aslında hani daha ağırlıkta feminist deneyimler de diyebileceğimiz deneyimler ama bize de bir şey gösteriyor. Yani bir cins bilinci olmaksızın aslında bir sınıf bilincinin de gelişemeyeceğini de gösteriyor. Ya da tek başına sınıf bilinci için mücadele etmek cins bilinci de oluşturmuyor. O yüzden birbirini bütünleyen, birbirlerini tamamlayan bir biçimde ele almak gerektiğini aslında sempozyumun bize gösterdiği şey bu olmuş oldu. Kadın özgürlük mücadelesi evet genel olarak bir işçi, emekçi, ezilen kadınları etkiliyor. Ama tek başına etkilemekle yeterli bir sonuç çıkmıyor aslında. O nedenle de hani karşılıklı etkileşim, karşılıklı değişim, dönüşüm dediğimizde kadın özgürlük mücadelesinin emek alanındaki, işçi alanındaki kadınları görmesi ve mücadeleyi oradan birleştirmesi, büyütmesi gerekirken işçi, emekçi kadınların da aslında kadın özgürlük mücadelesiyle, yani cins bilinciyle buluşması gerektiği sonucu da çıkmış oldu. Bu anlamıyla işte şeyde de zaten kadın başlığında işte kapitalizmin erkek egemenliği karşısında nasıl bir mücadele yürütülmeli daha noktalı tartışmış oldu, daha özünde tartışılmış oldu. O nedenle de işte sosyalist kadınların kadın devrimi programı orada aslında tartışılmış oldu. İşte son yıllarda daha da aktif tartışmış olduğumuz kadın grevi de tartışmış oldu. O anlamıyla kadınların bir özne olma halini, bu özne olma halinden çıkacak bir bütün mücadele araç ve biçimlerini, işte kendi öz örgütlülüklerini kurma gibi yol ve yöntemlerini daha fazla hayata geçirmesi gerektiği tartışmaları da yoğunlaşmış oldu. Ve şey de yani hani yoksulluk krizi diye özel olarak vurguladığımız şey de aslında kadın yoksulluğunun da daha ağır sonuçları söz konusu. Bununla ilgili de yani kadın özgürlük mücadelesiyle işçi sınıfının bir parçası, yarısı olan kadının, kadın işçinin, kadın işçi mücadelesinin birlikte yürütülmesi, birlikte mücadele etmesi üzerine daha fazla şeyler söylenmiş oldu diye ifade edeyim ben.
Hı hı. Şimdi son sorumu, toplamda hangi sonuçlar çıktı, ne tür perspektifler çıktı, bu konuda ekleyeceğin şeyler varsa onları alabiliriz.
Yani biraz toplamda Bir şeyin ihtiyacın sonucunda ortaya çıkmış oldu. Bir durum tahlil etmek, bir durumu ortaya sermek ve aslında bu durumu ortaya sererken de yeni örgütsel araç biçimlerini tartışmak üzerine bir ihtiyacın ürünüydü bu sempozyum. Ve buradan da tabii ki bir bütün, hani çalışmanın bir bütünü şeyi düşündüğümüzde emperyalist kapitalizmin bütün bu saldırganlığını düşündüğümüzde aslında en sınıfsal tavrıyla bir şeyi ortaya koyuyor. Çok vahşi yöntemlerle sömürüyü, kırımı ortaya koyuyor. Ve bunu da işçilerin, emekçilerin, ezilenlerin emeği, bedeni üzerinden, doğası üzerinden yapıyor. Ve biz buna karşı ne yapmamız gerektiği, nasıl yapmamız gerektiği üzerine bir tartışma yürütmüş olsak da bu tartışmalardan, yani bu sempozyumun nasıl yapmalı diye cevap verdiği kısımda aslında bir sürü yol ve yöntemin çıktığı nokta kendi örgütlenmesi, kendi mücadelesiyle buluşması ve örgütlenmesinin yanında kendi öz örgütlüklerini de oluşturması sonucunda ortaya çıkmış oldu. O nedenle yani çok daha fazla büyük işlerin, sorumlulukların bizi beklediği sonucunu ortaya çıkarabiliriz. Yani bir anda bir formül yok aslında. Yani bir bütün tarihten günümüze bildiğimiz yol ve yöntemlerin hepsiyle bir örgütlenme, bir sınıfın içerisinde örgütlenme, bu örgütlenmeyle birlikte mücadele yol ve yöntemlerini yaratma şeyi, perspektifi bize vermiş oldu. Bu anlamıyla da aslında sempozyum bize neyi nasıl yapabileceğimiz konusunda bir ufuk açtı diyelim. Yani tam bir tablo, işte bir formül, ilaç gibi, hap gibi bir şey sunmuyor aslında. Tam tersine, yani ufuk açan, neyi nasıl yapmamız gerektiği konusunda kafamızı aydınlatan bir yerde durdu. O anlamıyla bir bütün iki günlük çalışma boyunca gerçekten fikirsel anlamda zenginleştiğimizi ve bu zenginliğin aslında örgütlenme, mücadele araç ve biçimlerine daha fazla yansıyabileceğini söyleyebilirim.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz programımıza katkılarından dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sizlere de ayrıca teşekkür ederim. Sempozyumumuzu 2 gün boyunca hem takip ettiniz hem haber yaptınız. Emeğinize sağlık diyelim.
Kolaylıklar diliyoruz. Teşekkürler.
Ben de kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Evet, bu hafta da Özgür Yorum'un sonuna geldik. Birleşik İşçi Hareketi Sözcüsü Meliha Kayacı'ydı konuğumuz. 15-16 Haziran tarihlerinde gerçekleştirilen işçi sempozyumunu tartıştık. Haftaya yeni bir Özgür Yorum programında buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar.